Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biraz Fatih Erbakan'ı inceleyeceğiz. Ve gerçekten de Fatih Erbakan'ın çıkışının aslında babası Necmettin Erbakan'ın bir karması olduğunu yine burada evrenin dilini yani astrolojiyi kullanarak ortaya çıkaracağız. Çok sıra dışı bilgiler var arkadaşlar. Şimdi bazıları şöyle düşünüyor, ya bunlar danışıklı dövüşüyor falan. Hayır, işi öyle değil arkadaşlar. Ben size buradan bazı veriler göstereceğim. Sonra da kendim bazı görüşlerimi paylaşacağım sizinle. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan ekranı paylaşmak istiyorum. Şimdi Fatih Erbakan arkadaşlar 1 Ocak 1979 İstanbul doğumlu. Şimdi burada sıra dışı olan, yani ilk değineceğim konu, ben astroloji konusunda hani istatistik çalışmalarım vardı. İşte tek tek dereceleri inceliyordum. Burada sabit yıldızların zodyaksal, hani biz işte mesela Sirius 13-14 derece yengeçte etkiler falan mı şeklinde, yoksa paran tekniği şeklinde mi diye. Yaptığım istatistik çalışmasında arkadaşlar şurada göstereyim. Dereceleri incelerken açık ara en fazla çıkan güneş derecesinin Oğlağın 10 derecesi olduğunu gördüm. Ve burada görüyorsunuz arkadaşlar, yani çıkan ünlü sayısı 454. Sonradan gelenler balığın 3 derecesi 300. Ya bu tek başına bir şey ifade etmeyebilir. Ama arkadaşlar burada sıra dışı bir sayısal fark var. Sebebi şu. Bir kere bu derece Sirius'ta paran yapıyor. Bu bir. İkincisi 10 sayısı arkadaşlar Oğlak Burcu temasıyla da alakalıdır. Bir yerde otorite, o Oğlak Burcu nedir? Otorite. Yani hem Güneş Oğlak'ta hem de ikinci bir hani nasıl söyleyeyim? İkinci bir Oğlak daha etkisi veriyor ve hem de Sirius'ta paran yapıyor. Yani kat be kat güçlü bir etkiler silsilesi. Şimdi Fatih Erbakan'ın Güneşi 10 derece Oğlak. Saatini bilmiyoruz arkadaşlar. Yani buradan çok yanılmaz. Şuradan position kısmından bakın ben paran tekniği raporunu bile açmıyorum. Güneşin sağ eğilim derecesi 281.15. 281 derece 15 dakika. Şuradan da arkadaşlar 1979 yılı görüyorsunuz. Şurada sağ eğilime göre sıralamışım.
Geldim. Sirius'un sağ eğilim derecesi 101.03. Yani 101. 03 diyor dakikalar fark var. Bu ben hani sürekli kullandığım için bir de Sirius en parlak yıldız, yıldız arasında. <clears throat> Bunları bildiğim için doğrudan paran yaptığını hemen biliyorum. Yani hiç raporu bile açmadan. Sirius ölümsüzlük etkisi çok önemli insanlarda çıkıyor. Bu arada Güneş babayı da anlattığı için belki babasından da bahsediyor olabilir. Çünkü Necmettin Erbakan kendi İslamcı camiasında unutulmayan bir figür. Bakın bunu bir yere not ediyoruz. İkincisi Güneşi 10 derece Oğlak'ta olduğu için 10 sayısı veya mesela bu 28 de olabilir arkadaşlar. Doğrudan Oğlak etkisi veriyor. Veya 28'de doğmuş olanlar. İşte Elon Musk. Güneşi 5 veya 6 derecedeydi. Yani 5 veya 6 tam hatırlayamıyorum ama 5 diye hatırlıyorum. Ama Oğlak etkisi. Neden? 28'inde doğmuş. Bir otorite figürü. Çünkü Oğlak etkisinde var bir yerde otorite olmak. Bakın Sirius etkisi hem Oğlak'ta hem de 10 derece. Çok güçlü bir Oğlak etkisi var. Güneş Mars kavuşumu Satürn üçgen. Tayyip Erdoğan'da da Güneş Satürn üçgen arkadaşlar. Güneş Satürn üçgen insanlar uzun vadede hani bir lider, bir yerde otorite figürü olma anlamında çok destekleyici. Ki Tayyip Erdoğan'ı görüyoruz. Yani 21. yılına girdi seçildiğinden beridir. Neptünyen sayı <laughs> 21. 21. yılına girdi. Şimdi bu anlamda görüyoruz ki Fatih Erbakan boş bir insan değil arkadaşlar. Şimdi bakın Mars Satürn üçgeni de yani orada hayat güdüsünde otoriteye gelmek, lider olmak, yönetmek ve buradaki güdü de Satürn üçgen sabırla, bir de Mars Oğlak'ta güçlü. Bakın bu alana gelebilecek potansiyelleri gösteriyor. Şimdi değerli dostlar, Plüto 19 derece terazide, Uranüs 19 derece akrepte. 19 sayısı güneşin yücelim derecesi. Tabii şimdi bunlar İslamcı kesim olduğu için bunlar reenkarnasyona inanmaz ama 19 sayısında jenerasyon gezegenler arkadaşlar güçlü pozisyonlarda lider figürlerini anlatır. Yani ruh mesela örnek veriyorum Atmasyon Naziler içerisinde çok güçlü bir figürdü mesela. Veya eskiden Türkiye'de önemli bir konuma gelmiş güçlü bir figürdü. Veya belki de bir önceki yaşamda Fransızdı, önemli bir figürdü. Gruplara hükmetmiş. Bakın Uranüs, Plüto bir yerde konumunda güçlü bir konumda, lider. Ama ne olabilir bilmiyorum. Her şey olabilir bu. Ama güçlü yapılar. Belki istihbarat yapısıdır. Bilemem.
Merkür de 19 derece yayda. Liderlik derecesinde Merkür. Sözleriyle veya işte mesela kanun çıkaracak hükümde işte o alanda lider. Merkür'ü küçümsemeyin arkadaşlar. Adolf Hitler ve Goebbels'in ikisinin de Merkür aks noktalarını tetikliyor Berlin'de. Goebbels'in IC'de, Adolf Hitler DSC'de. Atatürk'ün de Merkür IC hattı Ankara'dan geçiyor. İşte Merkür böyle etkili. Yani sözleri kanun gibi, bir de yayda. Neptün 18 derece, bu 9 sayısıdır. İnançlarla alakalı. Demek ki sözleri inanan kesimi etkileyecek güçte. Yani boş bir insan değil arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, ayı işte Kova'da. Ama kaç derece olduğunu bilmiyoruz. Burada öylesine almışım. 16 derecede gözüküyor ama bu doğru olmayabilir. Şimdi değerli dostlarım şuradan bakın progres güneşi 26 ve bu solarakta. Solarakta güneş 26 derece Kova'ya gelmiş. Plütonik bir derece. Art bir de Kova burcu arkadaşlar. Bir grup, bir organizasyon, yapı nedir bu? Parti. Bu partinin siyasal İslam veya İslamcı. Bakın bu anlamda çok güçlü bir zamanda. 26 o güce erişeceği zamanda. Ruh bunu biliyor. Yani şu anda Fatih Erbakan böyle tesadüf bunu yapmıyor. Bunları anlatacağım arkadaşlar. Şöyle başka dikkat çekici bir şey var mı ona bakıyorum. Geldik arkadaşlar Solar Return haritasında yine doğum saati net olmadığı için sadece burada bir şeyi dikkatimi çekiyor. Solar Return Ay Başak'a gelmiş ve Güneş'e üçgen. Yani birkaç derece sapabilir arkadaşlar bu. Yani Ay sonuçta aile ve köklerle de alakalı. Acaba babasıyla ilgili karmik bir durum mu var? Yani hani ne ekersen onu biçersin. Tayyip Erdoğan ne yaptı? Necmettin Erbakan'a bir nevi onların gözünde ihanet etti. Şimdi arkadaşlar transit haritayı açarken özellikle 1-2 sene önce Neptün Güney Ay düğümü 21 derece Fatih Erbakan'ın. Neptün Güney Ay düğümüyle kavuşmuştu. Neptün negatif anlamda ihanetleri de anlatır. Yapılan yani ihanet, ya ne bileyim hayal kırıklıklarını anlatır. Yani Fatih Erbakan Tayyip Erdoğan'a boşuna yanaşmamış. Ama neden Neptün? Çünkü bu olay yani Refah Partisi'nin kendi içindeki olay kolektifi etkilemiş bir olay. Bir sürü partiyle ayrılmış. Bakın bunu bir yere not ediyoruz. Bunu bir yere not ediyoruz. Geldik arkadaşlar, bu geçmişin bir karması dedim değil mi? Bu sene bakın şuradan bakıyoruz.
Uranüs-Uranüs karşıtlığı var. Aslında bir farklı zıt grupların çatışması. Yani Tayyip Erdoğan ekibiyle bir şeyi anlatıyor. Bir grup kopuşunu anlatıyor. Buradan Fatih Erbakan bir plan yapıyor arkadaşlar. Bu plan nedir? Uranüs görüyor musunuz? Kuzey Ay düğümüne üçgen açıya başlıyor. Kuzey Ay düğümüne gelecek kapısı ve ay düğümleri sizin karmik etkilerinizi anlatır. Ama Uranüs değil, gruplar, yapılar, organizasyonlar. Şimdi burada neyi anlıyoruz? Fatih Erbakan'ın stratejik planında Tayyip Erdoğan'ın yenileceğini görüp <coughs> oradan siyasal İslamcı kesimi kendisini çekmek. Boşuna. Arkadaşlar yani bu adam Fatih Erbakan bir stratejik hamle yapıyor ve çok akıllıca bir hamle. Çünkü Kuzey Ay düğümü de üçgen. Gerçekten de bu gruplar ileride yeniden refaha katılacak. Yani bunlar boş hamleler değil arkadaşlar. Jüpiter de bu sene yine böyle Nisan gibi falan arkadaşlar. Şöyle Nisan gibi bakalım. 14 Nisan'a bakalım. Fatih Erbakan'ın Kuzey Ay düğümüne Uranüs'le birlikte üçgen yapacak. Bakın görüyor musunuz? Jüpiter yine inançlarla da alakalı. Yani bu stratejik planda Fatih Erbakan çünkü Kuzey Ay düğümüne geleceğe gidiyor. Evet, oradan alıp kendisine kazandıracak. Görüyoruz bunu. Uranüs gruplar. Jüpiter inançlarla da alakalı. Bakın. Ve bu arada Jüpiter şans da gezegeni. Evet, buradan kendisine sürükleyecek. Karma. Karma yasası arkadaşlar. Tayyip Erdoğan Necmettin Erbakan'la yaşadığı karmayı oğul Fatih Erbakan'dan görecek arkadaşlar. Zaten hani yine karmayla ilgili yengeç oğlak aksı da önemli. Oğlak biraz daha atalarla bağlantılı. Hani yengeç köklü ama birbirinden ayrı değil arkadaşlar. Şöyle yengeci şöyle düşünün. Bir binanın temelini atıyorsunuz ya, o temel, ama o temel olmasa bina sağlam olmaz. Sonradan da üstüne bina ekliyorsunuz. Bu anlamda Oğlak Burcu gerçek anlamda da binayı anlatır arkadaşlar. Bakın gerçek anlamda da onu anlatır. Ama o aks olmazsa, aks noktaları diyoruz. Bakın 4, 4 sayısı, 4. ev. Ve inşaat teriminde arkadaşlar kolon şeyine akslar denir. <laughs> Dünyada diyoruz ya 4 aks noktası. Bu şuna değil. İşte bakın orada onun üzerine bir yapı inşa ediyorsunuz. Yani atalarla da alakalı Oğlak Burcu. Evet, Güneşi de zaten Oğlak'ta. Kesinlikle ve kesinlikle bu Tayyip Erdoğan'dan bir babası ile ilgili yaşadığı karmanın bedelini ödeyecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoda gördük.
Ben Fatih Erbakan'ın ya işte Tayyip Erdoğan'dan biraz şey koparayım falan. Hayır, hayır, hayır. Fatih Erbakan bir şeyi gördü arkadaşlar. Yeni bir gücü gördü. Ekrem İmamoğlu. Biz buradan şunu anlıyoruz ki Fatih Erbakan artık biliyor. Tayyip Erdoğan dönemi bitiyor. Ve bu arada Tayyip Erdoğan da hiç birbirini sevmezler. Evet, oradan geldi, bir stratejik hamle yaptı. Yani Fatih Erbakan hiç hafife almamak lazım. Ya ben bu arada tabii ki siyasetçiye şey yaklaşmam yani beni ilgilendirmez. Ben onun taraftarı değilim, yanlış anlaşılma olmasın. Bir stratejik hamle yaptı. Muazzam. Ve bu hamle oyun değiştirecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben yani %5 ve üzeri alırsa yerel seçimlerde şaşırmam. Üzerine şöyle düşünün. Tayyip Erdoğan dönemi tepe taklak olduğunda o bütün oylar artık ona akar. Ben en kötü yani AKP ve iktidar gittikten sonra Yeniden Refah'ın en az %10, 15 bandında olacağını düşünüyorum. Oradaki kitleyi Fatih Erbakan kendisi alacak. Çünkü şunu görecekler. Bu adam Tayyip'in şey yaptığı, işte Erbakan hocanın oğlu bak nasıl Tayyip'i. Tayyip hep böyle bir kutsal bir şey. Dokunulmaz gibi düşünülüyor. Ve Ekrem İmamoğlu kazandığında Erbakan da buradan Tayyip Erdoğan'ın kitlesinin oyunu kendisine kanalize edecek. Bunu evrenin dili söylüyor arkadaşlar. Uranüs Jüpiter Kuzey Ay düğümünü üçgen bu seçimden sonra. Bakın evrenin dili söylüyor bunu. Neden ben hani Tayyip Erdoğan sürecin sonuna geldiğini düşünüyorum? Bundan Fatih Erbakan da babasının, Necmettin Erbakan'ın o karmasının bedeli. Şu anda canlı bunu görüyoruz arkadaşlar. Ve bunu evrenin dili bize söylüyor. Çünkü 2 sene önce Neptün Güney Ay düğümü kavuşumu vardı Fatih Erbakan'da. O geçmişin hayal kırıklığı, ihanet, Neptün mualım negatif. Orayı tetikledi arkadaşlar. Ondan sonra Tayyip Erdoğan yeniden Refah görüşmeleri başladı da Yeniden Refah Cumhur İttifakı'na girdi. Stratejik bir oyun yaptı. Şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. İyi ki de Fatih Erbakan'ın haritasını inceleme gereği duymuşum arkadaşlar. Bakın bana hep mesela söylediler. Meral Akşener'in videosunu yapar mısın? Hayır dedim. Çünkü Meral Akşener yani figüran. Bunu biliyorum. Kılıçdaroğlu'nu da yapmayacaktım. Sadece o yapılması gerekiyordu. Yani Kılıçdaroğlu hiç yani o da bir figüran. Bak. Süleyman Soylu dediler ya. Hayatta olmaz. Bakın bunlar şeyler değil. Asıl insanlar değil. Esas figürler değil. Yani Devlet Bahçeli'nin gölgesinde bir insanı ben ciddiye alıp şey yapmam.
Bakın hep gidiyorlar. Meral Akşener mesela seçimde sonra şeyi olmaz. Hiçbir şansı yok. Artık siyasete bitmiş insanlar var. Kılıçdaroğlu ya tekrar CHP yakınından geçemez. Ben oldu ki CHP'nin başına tekrar geldi. Yemin ediyorum sokağa çıkamaz. Bak bu kadar söyleyeyim. Bak yemin ediyorum sokağa çıkamaz. Ben çevrem hep CHP'li dolu arkadaşlar. İyi Partili de çok dolu. Meral Akşener sakın <laughs> yani öyle geziyor bir şeyler yapıyor ama yok yok yok. Ben MHP'li de çok doludur çevremde. AKP'li de çok tanırım arkadaşlar. Konuşurum yani çünkü bende şey yok yani neden AKP Allah bela öyle yaklaşmam arkadaşlar. Sonuçta bir tercih yani insanlara saygı duyacaksınız ki saygı göreceksiniz yani. Ben de o şey yoktur arkadaşlar. Konuşurum insanlarla. Ama mesela Muharrem İnce onu da yapmadım. Çünkü onu da şey görmüyorum. Bir de çok kibir abidesi. Hiç de sevmem. Ama Fatih Erbakan olay farklı. Bir işaret aradım arkadaşlar. İşte o işaret arkadaşlar Fatih Erbakan. Bize bir bilgi verdi. Gerçekten de bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Efendim sonradan Fatih Erbakan bırakır anlaşır zannetmiyorum. Yanılabilirim. Onu bile yapsa bir stratejik hamlesi olacak. Yani Tayyip Erdoğan bunu bilmiyor mu? Tayyip Erdoğan o kitlesini o alacak. Bu yüzden şey yapıyor. Tayyip Erdoğan'la çok hırlaşmamaya da çalışıyor bakın. O kitleyi kendisine kanalize edecek. Ve herkes şunu görecek. Vay be Fatih Erbakan'a bak yüzde işte diyelim ki bu yerel seçimde %7 oldu. Wow, adama bak. Çok ilginç şeyler göreceğiz arkadaşlar. Bugün de Fatih Erbakan'la ilgili bir video yapmak istedim. Evet, onun haritası gerçekten incelemeye değer. Bu siyasal İslamcı kesimi kendi partisine kanalize edecek gibi görüyor. Akış o yönde arkadaşlar. Görüntü o yönde. Zaten Plüto da 3-4 senedir onun kuzey ay düğümü üçgeni. Yani yavaş yavaş süreç başladı. Bakın ay düğümleri böyle üçgen açılar etkisini bir günde göstermez. Artık bir döngüyü anlatıyor orada. Çünkü kuzey ay düğümü gelecekte bakın oradan da güç pozisyonu elde edecek ve şu anda güneşi de solarak ve progres. Bu arkadaşlar birkaç saat önce veya sonra fark etmez 26 derece kovada grupların güçlü olduğu zaman organize yapıların siyasi parti lideri kaçmaz. Burada büyük bir güce erişeceğini görüyoruz arkadaşlar. Ya bu seçim bu anlamda bu da şunu gösteriyor ki bu seçimde gerçekten Ekrem İmamoğlu kazanabilir. Ve bunu görüp hamle yapıyor Fatih Erbakan. Müthiş bir stratejik hamle. Türkiye'de siyasetin son 20 yılda gördüğüm en stratejik hamlelerinden birisi arkadaşlar. Ben hani tesadüf öyle bir bakayım dedim ne zaman doğmuş. 1 Ocağı gördüm. Ampuller yandı bende. AKP'nin ampulü değil. İşte Bize astroloji yine müthiş bilgiler verdi arkadaşlar. Böyle politika ile ilgili astrolojiyi kullanarak bu şekilde videolar yapıyorum ki arkadaşlar, bakış açımızı biraz daha genişletmek için. Yani Erbakan'la ilgili şeyleri de algılayabilmek için. Bu arada tabii ki Merkür-Neptün kavuşumu da var. İnsanları bu anlamda hani sözleriyle etkileyip manipüle bile edebilir. Sözleriyle onları büyüleyebilir, etkileyebilir. Boş birisi değil. Evet, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.